Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. SPK Bülteni yayınlandı ve iki halka arza 3 tane de sermaye artırımına onay çıktı. Halka arzlara baktığımız zaman TAP Dioksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Sanayi mevcut sermayesi 100 milyon, bedelli sermaye artırımı yapmış. Bedelli sermaye artırımı ile birlikte yeni sermayesi 128 milyon, sermaye artırımı bedeli 28 milyon. Satış fiyatı ise 10.21 arkadaşlar. 28 milyon lot için eşit dağıtım geçerli. İkincisi Maçkolik İnternet Hizmetleri Ticaret AŞ. Mevcut sermayesi 25 milyon, yeni sermayesi 25 milyon. Mevcut pay satışı 8,5 milyon, satış fiyatı ise 38 TL arkadaşlar. Bu da eşit dağıtım, bilginiz olsun. Tap Dioksijen ve Maçkolik eşit dağıtım arkadaşlar halka arzları. Sermaye artırımlarına baktığımız zaman Berkosan Yalıtım ve Tecrit mevcut sermayesi 15 milyon 600 bin, bedel sermaye artırımı yapıyor. Yeni sermayesi 31 milyon 200 bin. Bedel sermaye artırımı 15 milyon 600 bin. Biliyorsunuz ki bedel sermaye artırımında ücretsiz olarak dağıtım yapıyorlar. İkinci bedel sermaye artırımı ise Panke Sanayi ve Ticaret AŞ mevcut sermayesi 20 milyon. Bedel sermaye artırımı ile birlikte mevcut sermaye, yeni sermayesi 62 milyon. Bedel sermaye artırımı 42 milyon. Son olarak Sasa Polyester'de bedelli sermaye artırımı yapıyor arkadaşlar. Mevcut sermayesi 2 milyar 263 milyon. Bedelli sermaye artırımı birlikte ulaşacağı yeni sermaye 2 milyar 302 milyon. Bedelli sermaye artırımı 38 milyon 958 bin. Bunda da tahsisli denmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani tahsisli kişilere sermaye artırımı gerçekleşecek. İncelemek isterseniz Sermaye Piyasası Kurulu'nun sitesinden girip inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.